Herkese merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Squid Game Dragon şekerini yapacağız. Şeker, bardakla şeker dindirilir mi acaba? Bardak, tamam.
Bir kaşık al, bir kaşık al böyle.
Lan orada kaşık.
Böyle dök biraz.
Arkadaşlar bizim ilk hatamız plastik kaşıkla yapmamızdı. Plastik kaşığımız yani eridi. Allah rahmet eylesin. Bir de her yeri ıslattık tabii. Ben de videodaki gibi yapacağım. Ama kürdan kullanacaksın. Bu ne? Bu ne şimdi?
Böyle çıktı arkadaşlar.
Beşgen yapmışsın, beşgen.
Ya hayır, oldu işte bu. Şekli böyle kurabiyenin bence.
Bildiğin beşgen yapmışsın. O zaman seninle vedalaşıyoruz.
Oyuncu 456 elendi.
<laughs> Bugün Cihan abla bana her şey ama her şey evet diyecek.
<laughs> Evet, ben bu videonun aynısını Elif'e yapmıştık. Elif bana her şeye evet demişti.
Çok hızlı. Çok hızlı. Oh!
Ama bunda çok hızlı... Çok hızlı sallayamazmışım arkadaşlar.
Kalkamıyorum. Ah!
Olaya bak ya, ben böyle şeyler yapmadım. Keşke yapmadım.
Abi şimdi beni Mardin'e kadar götürür müsün kucağında?
Kucağımda.
Evet.
Yalnız orası sırt oluyor.
Gidiyoruz arkadaşlar. Yürümek bile istemiyor.
Gidiyoruz.
Her şeye evet challenge.
Evet. <laughs> Şimdi ise gözlük yapacağım. <laughs> Gözlük. Arkadaşlar çok güzel. Üstünü ise beyaz yapacağım. Seni güzel yapmak istiyorum bebeğim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şu anda çok kötü hissediyorum. Makyaj yapıp kendime makyaj yapmasını çok severim. Çok çok bayılırım. Böyle bir tane videoda söylüyordum hatta. Ama bu böyle bir şey.
Sanki bir <laughs> o biraz çok sıcak gibi.
Yok yok normal. Şimdi öndeki sakin. Hayır mı dedin?
Hayır evet dedim. Ay evet dedim. Evet dedim yani. <laughs> <laughs> İyi, tamam hadi gidelim.
Hadi hadi. Sen de diyeceksin, sen de diyeceksin. Hadi hadi hadi. Yallah yallah. Hadi hadi hadi. Markette çok acımasız ürünlerim var. Arkadaşlar işte bir tane reyon seç. Böyle elimi alacağım, böyle sepet alacağım. Büyük bir şey. Çonk diye hepsinin içine dökeceğim. Mutlu olacak o.
Çok güzel durmuyor mu? Simli simli böyle bir.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel duruyor bence.
Nasıl oldum?
Rahatlayın ve
<laughs>
kendinizi salsa bachata yaparken Rio Karnavalı'nda hissedin. Rio Karnavalı'nda. Boynunuzda bir çiçekli kolye varmışçasına hissedin. Gerçekten hissediyor şu an arkadaşlar.
Masajdan sonra senden halay çekmeni isteyeceğim birlikte.
Oh, şuna bak, şuna bak.
Tamam mı?
Birlikte.
Evet.
Bir halay çekmeyi seviyor musun Elif?
Evet.
<laughs> Evet.
Evet mi? Ay. Ay çok iyi. Oo. Oh my god.
Güzel geliyor. Geldi mi?
Evet, uykum geldi.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Her şeye evet challenge bir süre sonra köleliğe dönüşüyor.
<laughs>
Kölesi oluyorsunuz. Evet dediğiniz insanın.
Elime bakın, bir de yüzüme bakın şimdi. Aynı. Bakın elimi böyle açtım arkadaşlar. Bir de ondan sonra yüzüme koyuyorum. Tam aynı oluyor. Yani yüzüm şu kadarcık. Kafa masajı da istiyorum çok az arkadaşlar. Şöyle yani. Oo. Gerçekten rahatladım. Şu an güzel güzel yapıyorsun.
Güzel yaparım ben. Elimden her iş gelir arkadaşlar.
Sana bir hediye alacağım.
<laughs>
Güzel.
Bak nasıl yapıyorum ama arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet mi?
Evet.
Oh.
Çıkarttım.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Bu kadar mı fark eder? Ama bunu atıyorum o zaman.
Tamam. Ay arkadaşlar. Bunu inceliyorum. Bakın ne var. İlk önce kılıfını puanlayacağım. Telefonu. Telefonunda 10 üzerinden 10 veriyorum. Kılıfı
Kılıfım güzel ama değil mi? Kılıfım güzel ya. Sade sarı bir kılıf. Biraz kirlendi şimdi. Elif'le bir sürü challenge çektiğimiz için normal.
6 veriyorum.
Altın veriyorsun sarı kılıfıma.
Evet. Evet. 6 veriyorum.
Dım dım. Keşke popitli kılıf taksaydım. O zaman 10 üzerinden 10 verirdin.
Evet. Evet öyle veririm.
<laughs> Hayır yok.
Var mı sende?
Hayır yok ama bir challenge'ı kazandığımda hediye olarak onu istemeyi düşünüyorum.
Bir de ben duygulandım.
<laughs>
Dın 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 dın.
Arkadaşlar bugün bütün kirli çamaşırlar ortaya dökülecek. Dım dım.
Dın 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 dın. Şimdi başlayalım.
Başlayalım.
İlk önce YouTube'a girelim.
Ya bak aboneliklerin hepsini açıklayabilirim arkadaşlar.
Abonelikler. Like Nastya TR.
<laughs>
<laughs>
Hayır, benim bir tane yeğenim var 3 yaşında. Nasıl izliyor yani?
Yaprak dökümü.
<clears throat>
Ondan sonra ne var? Beşiktaş Kültür Merkezi. TRT Çocuk.
Ya bak şimdi hayır bak ben açıklayacağım baştan.
Güldür güldür. Bekle bekle.
Bak.
İbi.
<laughs>
İbi saygılarınızla. Kral Şakir. Saygılarınızla. Ali Ay. Tamam, burada enteresan bir şey yok.
Ya bu arada ya o bak.
Şimdi bakalım. Pofuduk Slime çemberden son çıkan kazanır. Nasiya, Nasiya. Cerenlerdeyiz. Nabız. Sadece Ayşe. Pofuduk Slimer. Pofuduk Slimer.
Yanlış yazmış.
İbi final bölümü. Dın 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 dın.
Ya o yeğenlerimi araştırmış bulmuş benim telefonumu alıyorlar.
Güldür güldür şov aile yarışması. Tom ve Jerry.
Ha bir şey söyleyeyim. Tom ve Jerry'de Bifteği diye bir videom var. O yüzden baktım.
Ha, anladım, tamam. Uy. Bakalım. Taslaklar. Taslaklarda 9 tane. Şimdi şuna bakmak istiyorum. Bilmem. Geri. Yani yok bir şey. Enteresan değil. Ya çıkar benim şuradan.
Hani şey var ya böyle
Tamam, burada bir şey yok.
bir şey yok.
Enteresan değil.
Enteresan değil.
Tamam, güzel.
Ya prenses gibiyim.
Çok güzel.
Evet aynen bak nasıl izleyenler bunlar arkadaşlar.
Yerleri. <laughs> Bu ne?
Gelinlik. <laughs>
<laughs>
Gelinlik bakmışım.
Bir de favorileri ekle. <laughs> Değişiksin. Çok değişiksin.
Hani bir tık değişeyimdir arkadaşlar.
Radyo.
Ya.
Çanta. Squishy.
Squishy.
Favoriler daha iyi. Çanta. Bedenler, bedenler, beden. Şu gelmiş. Sil bunu gitsin.
Evet.
Sil gitsin.
Şey yapmışsın.
Ay terlik.
O zaten ben.
Çok güzel. Ayakkabı. Ay bunlar çok güzel.
Evet değil mi? Çok güzel. Ben de çok beğendim.
Bana alıyorsun hemen onlardan. Boyun var mı? Yok.
Ya
Şeylerin nerede? Siparişlerim. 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 Kulaklık.
vitamin ya. Ay ne yapayım arkadaşlar?
Enteresan yok ki sende.
Enteresan şeyleri Elif yani şey yapacak diye herhalde biraz.
O. Burası yandın sen. Yandın sen. Yandın sen.
Instagram bir tık şey ya arkadaşlar, Instagram.
Yandın. Güzelmiş. Bunu.
Ya harikaymış.
Tamam, o zaman ilgilenmiyorum diyeceğim.
Bu ne? Mağaza. Ya hayır hayır.
İlgilenmiyorum. <laughs>
Ya bakacaktım sonra nerede satılıyor.
Dondurma popiti mi var?
Evet.
Onu hemen bana veriyorsun canım arkadaşım.
Veririm tabii.
İki tane varmış. Hem de canım arkadaşım bana veriyorsun onları.
<laughs>
Canım arkadaşım onlar benim oldu artık.
Bebeğim girmem tabii ki. Girmem tabii ki.
Arkadaşlar WhatsApp çok özel bir yer. <laughs> Hayır ama aslında bak aslında girebiliriz ama mesajları okumak yok, tamam mı?
Girmem tabii ki.
Tamam.
Vazgeçtim canım bebeğim.
Yoksa bana popit vermeyecek.
Canım bebeğim.
Hayır, o neden vazgeçti biliyor musunuz? Elif'e de çekeceğiz ya, o da ben onun WhatsApp'ına girmeyeyim istiyor ondan.
<laughs>
Bak yüzüm pek.
Ay gerçekten arkadaşlar.
<laughs> Anladınız mı? Yani böyle alnım ak, yüzümde pek. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç şey bir şeyim yok. Cringe bir şeyim yok değil mi? Yok dış ses. Çünkü bu telefonu masaya koyduğumda kötü ellerin eline geçerse hakkımda dedikodu çıkartacak hiçbir şey bulamasınlar <laughs> diye uğraşıyorum. Hayır bak WhatsApp'a girsen hani orada
Devlet sırrı.
devlet sırrı olacak dedikodular bulabilirdin. Ama WhatsApp yasak. WhatsApp yasak.
Alayım telefonu.
Hayır hayır hayır, WhatsApp yasak, WhatsApp yasak. Devlet sırlarını elinin tersiyle ittin. Instagram'da da DM'lere bakmadın. Bak Instagram'da da bir şey demeyecektim.
Ay keşke oraya baksaydım.
Instagram'da da DM'lere bakmadı. Elinin tersiyle itti. Benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz canlarım.
Teşekkürler.
Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Oyuncumuz 456 eğlenmiş durumdadır. Sizi çok öpüyoruz. Bay bay.
Öpüyoruz. Bay bay.